Evet arkadaşlar, A K T oyuncu kanalından herkese merhabalar. Zula oynuyoruz tekrardan. Bu aralar hep sürekli Zula oynuyorum. Bu arada video stokluyorum. Şu anda stokta on tane falan video var, on on beş tane Zula videosu. Kimse niye yok? İyi, kimse yoksa alırız biz de. Ay. Kaçırsın, ne olacak sanki? Alırız. Kimse yok ki lan. Artı üç, boru on iki. Aa, ölüyorum. Ben de artı birleyebilirdim yani, tabii göstermiştim. Şunu böyle çekişini çok seviyorum şöyle. Şöyle çekiyor. Of. Dostlar koruyun beni. Hadi be. Abicim ya. Ah! Bir dakika şuraya bakacaktım. Bakayım. Yuh. Abi yakalayın onu. Abicim ben bunu sana nişanla şey yapamıyorum. Yakala. Yakala. Hast. Kendimi feda ediyorum. Almayın, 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 ne olur almayın. Almayın.
Oh be, biz de aldık. Ben yerime geçeceğim şuradan. Tak tak saydıracağım ya. Ben kendi şeyimi koruyacağım arkadaş. Bana ne? Sniper dediğin geride kalır yani. Hmm, buralarda kimse yok. Hmm, hmm, acaba neden? Canım azaldı zannettim. Maalesef. Ast! A S T D F G M G D L S L. Abi onu öldürün. Helal lan sana. Buralarda kimsecikler yok. Götürmeler gerek yok. Bir kere vurdum.
Asist kralı.
İyi neyse ki. <laughs> Haha, helal lan bize. <laughs> Helal lan bize. Helal lan. M dört A bir alsam mı ki?
İki kişi.
Ben koruyacağım. Hı, sıkıtla. on beş tane kalmıştı. seksen beş vuruyor değil mi bu? Aynen.
İntikam.
Hat. Helal helal, hadi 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 hadi. Hadi hadi. Helal bize, hadi hadi hadi. Artık bu vakitten sonra ne alırlar. Ha ha ha. Adamın seksen canı kalmış olsa falan zaten bu götürüyor ya. Tek çakış. Gitti. beş kişi öldürmüşüm, takımın en berbatıyım.
Keskin nişancı.
Ha! <laughs> Bitti, yendik.
Maçı kazandın.
Oh. Oh oh. <laughs> on kere ölmüşüm. Ee. üç sancak modu mu? Sancak modu. Satın almayacağım, yok. Huuu. Huh. Ne? Ha, yürü git.
Evet arkadaşlar, burada bir Kuzey Irak daha. Evet. on dakikalık. Bunu da yapalım. Oh. Yine aynı şekilde koruyacağım bu sefer. Eskiden hep alırdım. Bu sefer koruyacağım artık. Benim kendisi. Kendisi. Benim. O benim. Benim o benim. Benim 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 benim. İyi seri atıyor ha bak.
Hadi hadi hadi.
on bir mermi neymiş? Çok az şeysi var yalnız. Şarjörü.
Asist kralı.
Sen al, ben seni koruyacağım yavrum. Yuh. Bir haltı beceremediniz lan. Neyse bir de M dört abiyle deneyeyim. Gidiyor, gidiyor. Allah sizin ya. Aldırtmışlar ya. Al. Heh, korumazsam ben işte. Öyle olur. Al işte. Al işte. Gitti. Gitti. Aha gitmedi. Nasıl? Alman. Aa, hayır. Lan. Aldı işte ya. Ben Dragon Nova geçeyim tekrardan da. Bir tane almam lazım. Koş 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 koş.
İki kişi.
Lan. Ben koruyacağım arkadaş.
Ya da dalalım mı? Allahu Ekber. Sizin var ya ben gelmişinizi ya. Ben böyle takım görmedim arkadaş. Şuna bak, bir de oyun lideri bizim takımda gerizekalı hiç yok. Kimse yok ki.
Asist kralı.
Hadi be. Neyse öldürdüler adamı. O adamı öldürdüler, o adamı. Ben şuraya geçip işte korumam lazım. Bir level adam var bir de. Benden fazla öldür. Yo. Evet. Ama asisti yok onun. Bir tane asist varmış. yirmi dört asist var. Abi ya. Ben görüyorum, ateş ediyorum, o niye? Onda A W P olduğu için tabii ki de. A W P fark. Aa! M üçle. Abicim ben seni ne yaparım sen biliyor musun? Al işte almışlar. Lan gidin yakalayın şunu.
Lider katil.
Oh be!
Üç kişi.
Şu A W P işte.
Kasap.
Hast.
Abi ben o kadar kurdum, bizim takım niye gitmiyor oraya? Adamların hepsini teker teker vurdum alanların ya. Bizim takım. Bizim takım kadarını görmedim yani. Ne diyeyim ben buna? Abicim beni koruyun. Hop hop. Koruyun lan beni. Korumayan şerefsizdir. Allah sizin. Hadi hadi hadi. Götür götür. Çabuk ol çabuk ol çabuk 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 geldi geldi geldi. Gel lan buraya. Hadi beyler koruyun. Koruyun şunu. Araç alttan geliyor. A W P alaydım tam iyiydi. Bir tane A W P lazım bize ya. Dragon Nova olmuyor.
İki kişi.
Hastır ya. Hayır ya. Hadi lan. Helalsin. Hadi gel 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 gel. Gel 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 gel. Götür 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 götür. Çabuk ol çabuk ol çabuk ol çabuk ol. Biz şeyle yeneriz. Ee, averajla mıydı? Averaj herhalde. Avantaj, averaj, averaj. Aynen. Averajla yeneriz biz. İnşallah yani. Eşitleyelim de. Şimdi koruma lazım. <laughs> Vay, güzel. Güzel ama çok güzel. İşte bu güzel. Tamam. Tamam diğer yavrucuğum. Yavrucuğum.
Ha, artı bir. A V P. Oy. Kötü oldu. Maçı bitirelim de. Hele bir maçı bitirelim. Ondan sonrasına bakarız. Hop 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 hop. Aha. Hı. Nereden geldi o? Lan. Alın çabuk şunu, alın al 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 al. Al. Heh. Koş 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 koş. Beyler önceliğiniz şu. Bunu korumak. Bunu koruduğunuz zaman tamam mı? İş bitiyor. Bitti. Bu da seri atıyor ya, güzel ya.
Maçı kazandın.
Averaj ne? Averaj. Averaj. Averaj mıydı? Yanlış hatırlamıyorsam öyleydi. Bak evet. Averaj. Yani şey işte üstün e, daha fazla öldürme olduğu için. Evet arkadaşlar, bunun da burada sonuna gelebiliriz artık. Evet. Şunu evet. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlara bir şeyler yazmayı, mesela gülücük falan filan da atabilirsiniz, istediğinizi yazabilirsiniz. İşte aslı aslı falan ee, yazmayı unutmayın yorumlara, bu işte bir şeyler yazın yani. Hoşçakalın arkadaşlar.